Hepinize esenlik olsun. Diriliş Bayramı'nı kutlamaya başladığımız bu günlerde Rab dirilişinin gücüyle sizleri bereketlemeye ve kendi gerçeğini sizlere açıklamaya devam etsin. Evet, İsa Mesih öldü ve üçüncü gün ölümden dirildi. Hristiyanlığın temeli bu inanç üzerine kurulmuştur. Ve bununla ilgili birçok farklı gelenek zaman içerisinde, 2000 yıllık Hristiyan tarihi içerisinde gelişmiştir. Bunlardan en çok bilineni aslında yumurta boyamadır. İşte belki duymuşsunuzdur. Hristiyanlar Paskalya'da yumurta boyar. Şimdi rengarenk yapıyorlar ama aslında bu gelenek başladığında sadece kırmızıya boyanıyordu yumurta. Neden? İsa Mesih'in kanını sembolize ettiği için ve yumurta işte tekrardan yumurtadan bir hayat meydana geldiği için de yeniden doğuşu simgelediği için de Mesih'in kanı aracılığıyla yeniden doğabiliriz diye bir gelenek zaman içerisinde Hristiyanlıkta gelişmiştir. Yumurta boyama ilk kez 13. yüzyılda ortaya çıkmıştır. 13. yüzyılda Lent orucuna başlayan kilise, o dönemde Lent orucunu tuttukları dönemde hayvansal bir gıda tüketmedikleri için yumurta veya diğer hayvansal gıdaları yemiyorlardı, içmiyorlardı. Ama tabii ki tavuklar Paskalya dinler mi, Lent dinler mi? Her gün yumurtlamaya devam ediyordu. Ne yapacaklar o kadar çok yumurtayı? Bir kısmını satıyorlardı. Satamadıkları, elinde kalan fazla yumurtayı da dekorasyon amaçlı boyuyorlar ve bayramda kullanmaya başlamışlardı. Aslında çok masumane ve güzel bir gelenek olarak başlamıştır. Niye bundan bahsediyorum sizlere? Bugün benim yüreğimde bu konuda oldukça beni rahatsız eden bir durum var. Şimdi bizim geleneklerle amacımız nedir? İnsanlara Mesih'i tanıtmak, onun dirilişinin gücünü insanlara göstermektir. Ancak zaman içerisinde insanların aklında Paskalya yumurta bayramı olarak kalmıştır. Hayır, biz bu mesajı vermeye çalışmıyoruz. Bizim vermek istediğimiz mesaj İsa'nın dirildiği mesajıdır. İsa'nın dirilişi insanların akıllarında kalsın. Yumurta boyamamız değil. Dolayısıyla bu sene protesto ediyoruz protestanlar olarak ve yumurta boyamıyoruz.
Yumurta boyamayı karşı özellikle yüreğimizde bir şey yoktur. Yapanlara da bir şey söylemiyoruz. Ama biz bu sene kilise olarak yumurta boyamıyoruz ve bunu protesto ediyoruz. Çünkü insanlara vermek istediğimiz mesaj bir yumurta bayramı, bir şenlik, bir karnaval değil. Paskalya Mesih'in dirilişini kutladığımız bayram olduğu gerçeğidir. İsa Mesih gerçekten dirildi. Ve bunu sizlerle bazı ayetlerle de paylaşmak istiyorum. Luka 24. bölüm 1. ayetten 8. ayete kadarki olan kısımda İsa Mesih öldürüldükten sonra bazı kadınlar haftanın ilk günü sabah çok erkenden hazırlamış oldukları baharatı alıp mezara gittiler diyor. Haftanın ilk günü o dönemde pazar günüydü. Dolayısıyla pazar günü erken bir saatte İsa Mesih'in mezarına gidiyor bu kadınlar. İkinci ayetten devam ediyorum. Diyor ki taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın cesedini bulamadılar. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında belirdi. Kadınlar İsa Mesih'in ölü bedenini ararken melekler kendilerini onlara gösteriyor. Ve ne diyorlar? Kadınlar tabii ki korkuyor melekleri görünce. Melekler ne diyor bu duruma? 5. ayetten diyor ki korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediler. O burada yok, dirildi. Melekler İsa Mesih'in diriliş haberini ilk insanlara bildirmiştir. Tanrı kendisi İsa Mesih'in diriliş haberini insanlara ilan etmiştir. Devamındaki ayetlerde diyor ki 6. ayetin ikinci kısmında daha Celile'deyken size söylediğini anımsayın. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. O zaman kadınlar İsa'nın sözlerini anımsadılar diyor. İsa Mesih kendisi ölmeden önce zaten çarmıha gerileceğini ve ölümden dirileceğini ilan etmişti ve melekler bu sözleri kadınlara hatırlattığında kadınlar bunu hemen anımsadı. İsa bu ve bunun gibi daha birçok havarisine ölümden sonra görülmüştür. Ama bunlardan en spesifik olanlarından bir tanesi kuşkucu Thomas'tır. Çünkü Thomas diğer bütün havarilere Dedi ki İsa Mesih'in gerçekten dirildiğine inanmamı istiyorsanız onun yaralarına dokunmam lazım. Nitekim İsa Mesih kendini Thomas'a gösterdiğinde Thomas dedi ki Rabbim ve Tanrım diye onu yanıtlamıştır. Bütün bunlar aslında birer hikaye değildir. İsa Mesih gerçekten dirildi ve sizin yaşamınızda aynı dirilişi göstermek istiyor. Aynı gücü sergilemek istiyor. Siz bu dirilişi yaşamaya, İsa Mesih'in gücünü tatmaya hazır mısınız? İsa Mesih dirildi. Gerçekten dirildi. Rab hepinizi bereketlesin. Esen kalın.